Şeyma'yı kapıda dışına çıkarın diyor.
Ne yapacak beni?
Diyor ki Şeyma'yla konuşmam lazım.
Adam masa masa dolaşıyor içeride, içeride.
Donanı satayım.
İçeride kanka gördüm.
Kanka nerede?
İçeride gördüm.
Kanka saçmalama, dur ya.
Bana yazıyor.
Arkada mı? Ne yazıyor?
Çağırayım mı? Birini anlatayım mı kanka?
Kanka ben çıkacağım buradan, çıkacağım.
Yayını kapatsanıza, yayında mı?
Ben
Yayında mı? Kapatsanıza yayını.
Kanka unuttum, dur.
Yayını kapatın, ne yapıyorsunuz?
Dur dur. Ben bir şey anlamadım şu an. Dur bir dakika, kalk kalk kalk, gidiyoruz.
Yayını kapatsana, açık hala.
Ay kanka dondu, dur. Dondu dondu, dur.
Bulut'u bekleyin tuvalette.
Kanka kalk kalk.
Bulut'u bekleyin.
Kalksana. İnanlar için kurgu demişsiniz. Gerçekten bunun kurgusunu yapacak kadar düşük bir insan değilim. Olay şu. Bir tane adam, yani bana reklam ayarlayan bir adam. Takıntılı bir adamdı yani. Bir sorun olmuştu aramızda. Beni oturduğum kafeden buluyor ve kafeye geliyor. Yani rahatsız bir adam. Sürekli arayıp rahatsız ediyordu zaten. Bu şekilde oldu olay. Kafenin arka tarafındaydı. Biz de önden çıktık zaten. O sıra yayın donuyordu falan diyordular. Yani bunun kurgusunu yapacak kadar düşük bir insan değilim ve ben sinirlendiğim zaman ya da heyecanlandığım zaman bir şey böyle gülerim hani sinirlendiğim için. Hani kurgu yapacak kadar düşük bir insan değilim arkadaşlar. O kadar çok şey yazmışlar ki işte kurgu falan filan. Prim yapmak istesem o kadar çok bildiğim şey var ki sosyal medyadaki insanlar hakkında. Bunun primini yaparım asıl. Böyle bir insan olmadığımı beni tanıyanlar biliyor. O kişiyi abimle konuşturdum, hallettim ve sorun bitti. Daha da öyle bir şey cesaret edemez zaten. Hepinize teşekkür ederim.